Kayseri sadece ticareti ve mutfağı ile değil, kendine has alışkanlıklarıyla da dikkat çekiyor. Biz de Anadolu Haber olarak bugün vatandaşlara Kayseri'ye özgü nasıl alışkanlıklar olduğunu soracağız. Nerelisiniz?
Ne edeceğim? Ne adam nerede doğarsa oralı.
Peki Kayseri'ye özgü yaptığınız bir alışkanlık var mı?
Aman kafam ağrıttı ya.
Kayserili misiniz?
Kayseriliyim, evet.
Kayseri'ye özgü bir alışkanlık söyler misiniz?
Kayseri'nin mantısı meşhur, sucuğu meşhur.
Peki sizin bir Kayserili olarak yaptığınız bir alışkanlık var mı?
Alışkanlık her sene eşim mantı yapar, sucuk yapar, pastırma yapar. Kendi evimizde, kendi doğal. Çok güzel olur yani.
Pazarören.
Burası nerede?
Pınarbaşı'nda.
Memleketinize özgü yaptığınız bir alışkanlık var mı acaba?
Erken uyanmak.
Bu sadece oraya özgü bir alışkanlık mı?
Bilmiyorum, insanlar erken kalkar orada.
Sivaslıyım.
Peki memleketinize özgü yaptığınız bir alışkanlık var mı?
Var.
Nedir?
Mesela köye gittiğimiz zaman bizim mesela tandır ekmeğimiz devam eder. Tandırda ekmek pişiririz. Evet. Hamur işlerimiz yine aynı şekilde. Börek, baklava. Hani geleneksel bunlar devam eder.
Ben de Sivas Gemerek'ten.
Memleketinize özgü yaptığınız bir alışkanlık var mı?
Mantıs. Yani yemeklerini mi diyeyim? Ha, özgü. Vallahi mantısı var, böreği var. İşte ev hanımısın, ne yapacaksın? Gezmem var. Ondan sonra yazlık şeylerimiz olur. Bilmiyorum vallahi.
Sivaslı.
Memleketinize özgü yaptığınız bir alışkanlık var mı?
Mesela şeyi severiz. Hambal derler. Onu severiz memleketimizde mesela.
Ama nasıl bir yemek?
Hamurla yapılan da içine patates konup tereyağlı bol. O şekilde yiyoruz mesela.
Erkiletliyim.
Memleketinize özgü yaptığınız bir alışkanlık var mı?
Valla bizim güzel bir ceviz sucuğumuz olur. Başka da erkeklerin öyle herhangi bir şeyleri yok.
Peki Erkilet'e özgü bir konuşma tarzı var mı?
Vardır da o çok meseledir. Mesela kasar bizlik. Bunlar vardı da ileride yapmamız gerekiyor.
Sivas.
Memleketinize özgü yaptığınız bir alışkanlık var mı?
Alışkanlık. Alışkanlık yok da bağımız var yani.
Sivas'ta mı?
Evet.
Peki Kayseri'nin bağları mı daha güzel, Sivas'ın mı?
Sivas.
Neden?
Güzel yani. Kayseri'den güzel.
Nerelisiniz?
Kayseriliyim ben.
Kayseri'ye özgü yaptığınız bir alışkanlık var mı?
Benim içinde bulunduğum şehirlere göre daha yardımsever ve daha misafirperver. Buradan hani kendi ailemden de gelen bir şekilde genel olarak yardıma ihtiyacı olan insanlara yardım etmek gibi şeyleri daha çok yaptığımı düşünüyorum diğer şehirlere göre.